Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Musab. Ee, bugün sizlerle birlikte bir değişiklik yapıyorum. Şu an telefon yok elimde ve gördüğünüz gibi iPad'den oynayacağım. Çok güzel bir makine. Şöyle hemen F P S'ini de göstereyim size. Hop, yanlış oldu. yüz yirmi F P S'tir kendisi. <clears throat> Ee, mumyam yüklenmediği için mumya oynamayacağım ilk maç. Hemen başlayalım aga. Gerçekten arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bugün yüzümü gösterdim. Büyük sürpriz. Her zaman da böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Şu an bekliyoruz. Sizi de fazla bekletmek istemiyorum ama yapacak bir şey yok. Buraları kesemem. iPad'de yani nasıl kesilir bilmiyorum. iki saat onunla kesmekle uğraşamam. Durdurup başlatmak varken. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu e, tişört bana Yiğit'in hediyesi, Relax Yiğit yedi. Ona da abone olmayı unutmayınız. Ya gitmedi, ben direkt görünce patlatıyorum arkadaşlar. Evet. Şöyle. Öbür şeylerde istek gelirse elimi de göstertebilirim. Ama eğer istemezseniz. Oo, kötü oldu bu. Şöyle oldu. Şöyle yapalım o zaman. Böyle. İkinci maç el benim sözü. Nereye gidiyor? Başlıyor. Uhu. Gerçekten güzel maç olacak. Evet. Şarjımız az biraz. Birazdan telefonu çıkartacağım. Tablet takacağım. Arkadaşlar bir de bunlar nasıl yapılır diye soracak olursanız telefonunuzu alıyorsunuz karşınıza, açıyorsunuz şeyi.
<clears throat> Videoyu çekiyorsunuz. Sonra tabletten veya te- telefondan hangisinden edit yapıyorsanız e, oynadığınız oyunda şey yapacaksınız. Bunu yukarıdan aşağı. Oynadığınız oyunda işte onu anladınız siz. Oynadığınız oyunu edit yapacağınız şeye atacaksınız. Ondan sonra CapCut'tan bindireceksiniz işte.
I need attachments.
Evet. İndik. Biraz girişi uzun bir video oldu, çok özür dilerim. Böyle adamlar. Böyle adamlar. Pardon. Arkalayın. Abi arkalamayı bırakın artık, yeter ya. Şöyle yapalım. Göz aşağıya. Yok. Küçült. Şeye gideceğim öbür etkinlik alanında. Arkadaşlar bir de on bin aboneye geldiğimde artık para kazanmaya başlayacağım. Çünkü izlenmelerim artacak, her şeyim artacak. Daha çok video gelecek. Haftanın her günü. O yüzden artık o para kazanmaya başladığım dönemi döneme geçtiğim anda on T L bile kazansam çekilişler olacak abi. on kişiye, yirmi kişiye bu gidip gittikçe artacak. İlk önce iki kişiden başlayacağım. Royal Pass. Sonra beş olacak bu. Sonra on olacak. Sonra yirmi. Belki de hatta ayda elli kişiye Royal Pass yapabilirim. Derken çok boş yaptım ve kaçırdım. Böyle. Tablete tam daha alışamadım. Şöyle göstereyim. Şöyle. Tabletten mi oynadım, oluyor mu? Şöyle şey yapacağım. Hızlısından. Şunu al. Şuraya koy.
I need a weapon.
Tamam. Bir de şunu şuraya koysak. İşimiz bitiyor, kontroller tamam. Korktum ama. Dur beş parmak oynayacağım. Hatta altı. Ben şu anlık bir abartmaya gerek yok. beş yeterli. Ya abi şu S on K'yı şu oyuna getirdiğini var ya, tam ben bir ek Allah'tan eksi kırk yemedim, eksi kırk sanıyordum zannettim ya. Abi yapacağınız iş ya. Allah'tan mumya gelmiş. Nasıl gelmez ya? Ha şimdi hemen el şeyini yapalım. Mevzusunu. Geleceğim bakalım. Şarjımız kaç? otuz iki, iki, üç el daha dayanır. Geleceğim bakalım, şöyle oynayacağım. Elimi çekmesi için telefonu şu aynen oraya alacağım. Telefonumuzun şarjı kaç? on dört. İnşallah yettireceğiz. Telefonu aldım. Koydum suyu. Of, parlakları biraz kısalım. Tamam.
Böyle olmaz ya. Nasıl yapacağız? Alalım telefonu. Gidelim aga şuraya. Evet. Tabletin şurada bir dakika. Şuraya bir yer yapıyorum arkadaşlar. Abi. Nasıl yapacağız? Şu sadece şu. Yine olmaz. Aa, yeter ha. Maç başladı maç. Tamam, ekranda hiçbir şey yok. Engelleme. Sadece şurada.
Önümde. Ya. Bu maç kötü olsa da öbürsü günlerde daha iyi maçlar gelecek.
Yok aga, yine aynısını yapayım. Abi böyle iş ha. Evlatları ya. Lan o haritadan da düştük. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Bye bye. Bye bye.